İslam'ın kızları dışarı çıkacaklar, süslenecekler, büslenecekler, evlerinin içinde çirkin, makyajsız, pis oturacaklar. Evin dışına çıktıkları zaman erkekler beni görsün, ne kadar güzelim, ne kadar güzel kokuyorum. Yani kocasına, ailesine sahip çıkmayacak, dışarıdaki erkeklere güzel gözükmek için süslenecek, çıplak olacak, çıkacak. İşte diyor ki elinde almış bir işte keser, bir silah, bir bıçak, İslam evladınız böyle kurşuna sıkmış gibi sıkacak, bıçaklamış gibi bıçaklayacak, sopayla dövmüş gibi dövecek. İslam'da kaç kişi katletmiş olacak? Müslüman olarak dışarı çıkacak, katil olarak içeri girecek. Müslüman olarak dışarı çıkacak, zalim olarak içeri girecek. Müslüman olarak dışarı çıkacak, Allah'ın gazabını, Resul-i Kibriya Efendi'nin gazabını üzerine alarak yine evine geri gelecek. Bunlar nedir ya Resulullah? Allah'ın gazabına sabah akşam sokulurlar. Sabah akşam Allah'ın gazabına sokulurlar eğer tövbe etmezlerse. Bunlar cenneti görmek bir yana cennet kokusu dahi alamayacaklar. Nice böyle giyinik çıplaklar var. Nice böyle insanlar var. Ben Müslümanım diyen ama zalimin yapmadığını yapan. Yani kasiyatın ariyat. Hadis diyor ki bu kasiyat giyinik elbisesi olan insanlar, üzerinde elbise var ama nasıl bir elbise? Göbeği açık bir elbise, sırtı açık bir elbise, göğsü açık bir elbise, belden aşağı açık bir elbise, giyinikse de bir tay giymiş ten renginde elbise. Yani biz daha önce şu kadar çıplaklık zinadır derken şu çıplaklık gün geçti, gözümüz alıştı dize kadar, dizden bacaklara kadar, bacaklardan şimdi vücudun yukarıya kadar çıktı. Biz nasıl Müslümanız? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi diyor ki benden sonra erkekler için kadınlardan daha tehlikeli bir fitne bırakmadım. Ümmeti Muhammed için kadınlardan daha tehlikeli bir fitne yoktur. Ama şimdi hangi zamana geldik? Moda kadınları ve modaya uyan kadınlar.
Televizyon kanallarının çıplaklığı açtığı kanallar. Geçen hafta dedim ya, Kerimhan Halis, Türkiye güzeli, Osmanlı'dan çıktık, Avrupa bizi bir açtı, Avrupa'nın gözünün önünde o şeriat devleti, o İslam devleti artık çıplaklık ile üzerlerinden o maneviyat kalktı. Bütün Avrupa alkışladı dünya güzelini. Niye? Bütün o sol cenah olan gazeteler alkışladılar Kerimhan Halis'i. Ama içeride senin düşmanın, seni alkışlayan, senin dinini yıkan, senin dinini parçalayan kesim. Çünkü çıplaklığın bir noktası da geçen hafta Masoncu ne dedi? Masoncu dedi ki yurt dışına çıkış giriş vizeleri alacaksınız. İlk işiniz içeride insanların maneviyatını çürütecek, insanları artık çıplaklığa alıştıracaksınız. Ne yaptılar? Liselerde, üniversitelerde çıplak öğrenci olmasa kız çocuklarını almadılar. Moda kadınları çıktı, açılıp saçılan kadınlar televizyonlarda, o sol cenahın televizyonlarında bu boyanıp, süslenip, güzelleşerek örnek oldular sözde ve onlar o süslenip güzele çağdaş oldular, medeni oldular, açılıp saçılınca hür oldular, açılıp saçılınca güvende ve huzurda olduklarını zannettiler. Ama moda bir aslında İslam'ın içine giren fitne, İslam'ı parçalayan bir kurum veya İslam'ı İ harfiyle başlayıp M harfine kadar tanımayan bir kavram. Çünkü modanın içerisinde kapitalizm ve israf vardır. Kapitalizm ve israfın bir diğer yönü nedir? Avrupa'daki aile hayatını yok etmiştir. Avrupa yaşlanmıştır. Yaşlı Avrupa. Aile hayatı bitmiş. Artık Avrupa kanun ve kural koyamaz, ailesini kurtaramaz bir hale geldi. O ailesini kurtaramayan, kanun koyamayan, kapitalizmin uşağı olan, kapitalizmin getirdikleri altında ezilen Avrupa, senin kızını da, senin namusunu da, senin dinini de moda üzerinden kendine bağlayıp İslam'ı yıkma amaçlı kurulan bir dernektir. Kurulan bir şubedir. Ve bunlar moda, açılıp saçılmayı ahlak ve medeniyet görüyorlar. Çağdaşlık görüyorlar. Açılıp açılmayanı, çarşaf giyeni, sarıklı giyeni, cübbe giyeni ise yobaz görüyorlar.
Bir tren garından bir genç gidiyor. O kadar ki, şimdi diyorlar ki, hoca sen niye bu kadar bunları anlatıyorsun? Hocalar siz sapık mısınız diyorlar. Bu sapık mısınız sözünü hocanın baş harfine bir koyuyorlar. Hoca korkudan bunları anlatamıyor. Niye? Dinin bu noktasını anlatırsa hoca kadınlara bakmış sapık olmuş oluyor. Hakikati anlatamayacak. İşte genç, sarıklı cübbeli bir genç ne yapıyor? Treninden gittiği zaman tahammülsüz insanlar. Çünkü öyle bir zamana geldik ki artık dava insanların cahiliyetinden dolayı irşad etme zamanı değil. İnsanların ahmaklığından dolayı hata yaptıklarının zamanı değil. Artık öyle bir zamana geldik ki, öyle bir zamana geldik. Kafirin, ateistin yapmadığını artık senin dinini yıkmak için şubeleşmiş, şebekeleşmişler. Sana o zulmü yapıyorlar. Zulüm cihanın her tarafına yayılmış. Bugün o zulmün önünde, bu zulmün önünde ne kadar seyirci kalsak iman ve İslam bu kadar kaleden yıkılacak. Onların kapıları açılacak ve onlar bizi fethedecekler. İşte bu zulmün karşısında artık irşat değil, haykırmak lazım. Zalimi ortaya çıkarıp sen zalimsin deyip haykırmak. Çünkü Üstad Bediüzzaman Hazretleri diyor ki işte bir insan istemeden küfür yolunda bir adım atarsa onu diyor irşad edin, cahildir. Ama küfrü tenkit ediyorsa onu siz de tenkit edin. Ama bir insan artık küfürü kesinleşmiş ve İslam adına yazılar yazıp geri adım atmıyorsa artık onun adında siz de onu boğacak, yıkacak adımları yapın diyor. Şimdi de sistem bu. Çıplaklık dairesi altında İslam'ı yıkmak için her tür şey yapıyorlar. Kadın atmış, kızım çıplak ol ki gözleri çıksın, İslamları yıkılsın. İşte kadınlar 1900 yılın başında İngiltere bir adam alıyor kadınını pazara götürüyor. 1900 yılların başına kadar İslam yobaz, İslam medeniyet değil diyor ya. İslam'ın medeniyeti belki onlar son zamanlarda bir takım işte sanayi ve teknoloji önümüze geçebilirler. Çünkü Kazım Karabekir söylüyor. Mahmut Esatlar, biz artık diyor ki Hristiyanlığı yazmamız lazım kütüğümüze. Bu İslam ile biz artık zenginleşemez, Avrupa'da çağdaşlaşamaz.
Oradan çıkıyor oradan bir milletvekili. Nasıl olur? İslam sayesinde bu İstanbul'u fethettik. İslam sayesinde buralarda oturuyoruz. İslam olmasaydı buralar Yahudi emperyalistlerin merkeziydi. Öyle değil mi? İstanbul onların başkenti değil miydi? Nasıl olur sen İslam'ı bu kadar aşağılayabilirsin diyor. İşte bunlar, onlar İslam daha ne olduğunu bilmeyenler 1900 yılında eşlerinin boynuna ip takıp pazara götürüp pazarda eşini satıyor. 3 liraya 5 liraya satıyor. Kim fazla verirse ona veriyor. O dakika boşanmış oluyor. Medeniyeti öğrendiğimiz Avrupa en son kadınlara yapmış olduğu muamele.